Zaten kişiye kişiye ulaşabiliyoruz. Ve beni bu firmayla tanıştırdığı için, hayatıma dokunduğu için öncelikle sponsorlarıma, şirketimizin kurucusuna, biliyorsunuz kırk bir yıllık bir firma oldu. doksan beş ülkede faaliyette ve eşime huzurlarınızda bir yıl boyunca sabretti bana. Çünkü bana göre işe ihtiyacımız yoktu. Ürünler bana göre ilaçtı. Çünkü tıbbi iddiada bulunmuyoruz. İlaç biliyordum bunları. Ama eşim ürünleri, hani bazen deriz ya kadınlar akıllı, erkekleri kolay olarak kullanabiliyor bazen. Ben kullanmıyorum dedi ama o kullandı. Benden önce vizyonu gördü. Ürünleri kullanıp benim de hayatıma dokunduğu için huzurlarınızda ona teşekkür ediyorum Mehmet Bey'e. Sizlere de iyi ki bu ailedesiniz. Sizler de kendi sponsorlarınıza teşekkür edin. Çünkü onlar bizim meleklerimiz. Hayatımıza dokunan insanlar ya gezdiğimiz insanlardır ya da kitap okuduğumuz. Onun için burada gerçekten hepinize gurur duyuyoruz. Çok güzel bir aile ortamındasınız. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Zamanınızdan almak istemiyorum. Uluslararası Milyoner Takımı Mehmet Kaya'ya veriyorum huzurlarınızda.
Evet, herkese hayırlı akşamlar olsun. Bu güzel gecenin özellikle bizleri bu araya getiren, uzun zaman isimlerini, Duygu ve kendilerini göremiyorduk. Bir arada olduğumuz için Uluslararası Aktif Dünya Takımı Selçuk, Münevver Hanım, Özlem Hanım ve Rüstem Bey, onlara çok teşekkür ediyoruz. Onlar olmasaydı siz de olmazdınız. İyi ki onları tanımışız, onlarla gurur duyuyoruz. Gerçekten on bir yıl bitti, on ikinci yılına girdi. Adana'da bin dokuz yüz seksen dört yılında Taşköprü'nün karşısında tekstilciler var. Eskide çok azdı, şimdi çoğaldı. Tabiri caizse abim eti senin kemiği benim bir kebapçıya verdi. Çekirdekten hayatının tokadını yiyerek büyüdük. on beş yıl işçilik yaptım. İşçilik yaptığım dönemde başkalarının hayallerini gerçekleştirmek için çalışmışım. Askere gittik geldik. Asıl askerlik yeni başladı. Kendi işimi kurmam gerekiyor dedim. Ve on beş yıl boyunca işverenlik yaptım. Paramın kölesi oldum. Resmen yaş olmuştu kırk, istediğim hayat bu değildi. Sıra dışı bir hayat yaşayabilmek için birilerinin hayatına dokunup, hayır duaları alıp ve kendi hayatımdan bir şeyleri fark edip ya da değiştirebilmek için o sırada ne oldu diyecek olursak, on bir yıl önce Herbalife'la iyi ki tanışmışım. İyi ki çok sevdiğim bir yeğenim Yani sayacak olursam toplamda yüz küsür öz yeğenim var. Yani abladan abiden oluşan yüz tane. En sevdiğim bir tanesi namazlı, abdestli, Allah'ın yolunda, hak yemez, adaletli. Dayı dedi, sen ek işi seviyorsun, yaptığın bir iş, işin yanında sürekli başka bir iş yapıyorsun. Neden? Beş tane öğrenci vardı. Ben okuyamamıştım. Onlar okumalıydı. Maaş geçindirir, kar zengin eder. Ekstra da günümü değerlendiriyordum ve başka bir iş yapıyordum. O toplantıya iyi ki gitmişim. O toplantıya katıldıktan sonra kilo veren vardı, kilo alan vardı. Bana göre kilo ilgi alanım değildi. Ben para kazanmak için gitmiştim. Ve para kazananlar tek sıra olmuş. Yüz para kazananlara inanmamıştım. on bir yıl önce bir insan nasıl yirmi beş milyar, otuz milyar aylık olur inanmamıştım. Tesettürlü bir ev hanımı çıktı. Dedi ki evimden, çocuklarımdan, eşimden artan zamanı değerlendirerek geçen ay bir milyar iki yüz elli milyon bu şirketten para kazandım. Şirkete, ürünlere, sponsoruma teşekkür deyince bu yalan söylemiyor. Ben onun iki katını yapabilirim. O gün o işi yapmaya karar verdim. Orada üye oldum. O gün bugündür ürünleri hem içten hem dıştan besleniyorum. İçten beslendiğin zaman sağlıklı oluyorsun. Ben her zaman diyorum, tıbbi iddialarda bulunmuyoruz. Hastalıkları teşhis ya da tedavi etmiyoruz. Cenab-ı Allahu Teala yarattığı makineye sen doğru yakıtı verdikten sonra birincisi sabır, ikincisi devamlılık, üçüncüsü başarıdır. Gelmiyorsa kanunlara aykırıdır, gelecektir. Yeter ki sen sabırlı ol. Dış beslenmeyi de dış etkinliklerden, havadan, kirden, egzozdan, dumandan cildimizi koruyabilmek için bir eğitim seminerlerinden demişler ki bir hayvan derisinden olan bir ayakkabıya gösterdiğimiz ilgi alakaları cildimize gösteriyor muyuz? Hayır demişlerdi. Peki değiştirme şansımız var mı ayakkabımızı? Evet. Peki cildimizi? Hayır. Neden bir hayvan derisinden olan bir ayakkabıya gösterdiğimiz ilgi alakaları cildimize gösterdiğimiz